Hiç fark ettin mi? Hayatındaki bazı insanlar seni seçiyor ama seni asla öncelikleri yapmıyorlar. Yanında olmak istiyorlar ama vazgeçilmez olarak görmüyorlar. Seni severler ama kendi kendileriyle kalınca senden kolayca vazgeçebilirler. Ve aslında anlar ki sen onlar için bir seçenek gibi yaşıyorsun. Peki eğer onlar için bir lüks olsaydın? Ya varlığın o kadar değerli, o kadar nadir, o kadar derin olsaydı ve insanlar seni kaybetme korkusuyla titreyerek yaklaşsalardı? Bugün sana Carl Jung'un psikolojisinden beslenen 5 sırrı vereceğim. Bu sırlar seni bir seçenek olmaktan çıkarıp bir lüks haline getirecek ve değerine değer katacak. Ama dikkat et, bu yolculuk kolay değil. Çünkü lüks olmak için önce kendinle yüzleşmen, sonra da kim olduğunu hiç özür dilemeden ortaya koyacak cesarete sahip olman gerekiyor. İşte bu 5 sır belki de hayatını kökünden değiştirecek ve dışarıdan hiç görünmediğin kadar güçlüdür görüneceksin. Eğer hazırsan birinci sır ile başlayalım. Birinci sır: arketipini bulup yaşamak. Daha önce hiç fark ettin mi bilmiyorum ama içinde bir şey yaşıyor. Günlük yaşamın rutinlerinin altında, sosyal maskelerin arkasında, başkalarının senden beklediklerinin ötesinde bir şey. Jung buna gölge ve arketip derdi. Ama sen buna özün de diyebilirsin. Yani gerçek benliğin. Çoğu insan bu özünü hiç fark etmeden yaşar. Başkalarının kendilerine biçtiği rolleri oynarlar. Ailenin beklentileri, toplumun kuralları, arkadaş çevresinin normları. Hepsi bir kalıp oluşturur ve sen kendini o kalıba sıkıştırırsın. Sonra bir gün aynanın karşısında durursun ve tanıyamazsın kendini. Çünkü sen hiç sen olmadın. Jung'un en derin sözlerinden biri şudur: Bilinçaltınızı bilinçli hale getirene kadar o sizin hayatınıza yön verecek ve siz ona kader diyeceksiniz. İşte lüks olmanın ilk adımı burada başlıyor. Kendi dedi, arketipini bulmak zorundasın. Bazı insanlar hayatları boyunca bu arketiplerini bulamadan yaşar ve ölür. Ne kadar acı değil mi? Keşke bilselerdi. Peki senin arketipin nedir? Bir savaşçı mısın yoksa bir yaratıcı mı? Bir kral mısın yoksa bir bilge mi? Bir aşık mısın yoksa bir kaşif mi?
Bu sadece bir etiket değil. Bu senin ruhunun kodudur. Senin içindeki en derin enerjinin yönüdür. Düşün bir an. Kendini en güçlü hissettiğin anları hatırla. Ne yapıyordun? Kimdin o an? Kimse seni yargılamasa, kimse bir şey beklemese sen ne olurdun? İşte gerçek benliğin orada saklı ve onu ortaya çıkardığın an her şey değişir. Çünkü sen kendi arketipini yaşamaya başladığında bir tutarlılık oluşur. Enerjin bir yöne akmaya başlar. İnsanlar seni daha net algılar. Seni anlamasalar bile hissederler. Ve işte o zaman sen artık bir seçenek değilsin. Sen bir deneyimsin. Unutulmaz, tekrarlanamaz, özgün bir deneyim. Ama bu yolculuk acı da verebilir. Çünkü gerçek benliğini ortaya çıkardığında bazı insanlar seni anlayamayacak. Değiştin diyecekler. Eskisi gibi değilsin diyecekler. Hatta belki uzaklaşacaklar. Ve işte o an en zor kararı vereceksin. Ya onların rahatlığı için küçüleceksin ya da kendi gerçeğin için büyümeye devam edeceksin. Sen onlara uyum sağlamak ve onların görmek istediği kişi olmak için doğmadın. Sen kendi gerçekliğini ortaya çıkarmak için doğdun. Ve bu gerçek lüks, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan var olabilmektir. Bir elmas kendini kanıtlamaya çalışmaz, o sadece parlar ve herkes onu fark eder. İşte hayatın da senden istediği tam olarak budur. Jung'un persona kavramı vardır. Persona, topluma gösterdiğimiz maske demektir. Herkesin bir personası vardır ama sorun şu ki, çoğu insan personasını gerçek benliği sanır. Aslında yıllarca burada yanılmış olurlar, hem de bilgisizce. O insanlar yıllarca maskeyle yaşar ve maskenin altındaki yüzünü unutur, kendi benliklerini ve yaşama amacını unutur. Sen bunu kesinlikle yapma. Personanı kullan ama ona mahkum olma. Gerçek benliğini bul ve onu yaşa. İşte o zaman lüks bir kişi haline gelirsin. Buraya kadar benimleysen, sıradanlığın güvenli limanını terk etmeye hazırsın demektir. Bu uyanış yolculuğunda seninle daha derinlere inebilmemiz için videoyu beğenerek bu bilgiyi mühürleyebilir ve kanala abone olarak yerini alabilirsin.
Şimdi, lüks olmanın belki de en keskin kuralına geçelim. İkinci sır, psikolojik mesafenin gücü. İnsan psikolojisinde garip ama değişmez bir gerçek vardır. Biz ulaşamadığımıza değer veririz. Mesafe, ilginç bir şekilde çekicilik yaratır. Yokluk özlem doğurur. Sen hep oradaysan, hep erişilebilirsen, hep hazır ve nazırsan artık değerli değilsindir. Sıradan olursun. Yani insanların elinin altındaysan sürekli, bir zaman sonra değersiz olman kaçınılmaz olur. Jung der ki, İnsanlar yalnızca sahip oldukları şeylerin değerini bilmezler. Kaybettiklerinin de farkına varamazlar. Ta ki çok geç olana kadar. İşte bu yüzden mesafe önemlidir. Her zaman bir insanın yanında olmak, zamanla ilgi ve alakayı azaltır. Çünkü o sıradanlaşır. Her hareketini ve her davranışını ezberler ve karşıdaki kişi için hareketler sıradanlaşır. Psikolojik mesafe, nezaketsizlik değildir, soğukluk değildir. Mesafe, kendi alanını korumaktır, sınırlarını çizmektir, herkese açık olmamayı seçmektir. Çünkü değerli olan, nadir olandır. Ve nadir olmak için seçici olman gerekir. Düşün bir an. Bir elmas neden değerlidir? Çünkü her yerde bulamazsın. Bir antika eser neden paha biçilemezdir? Çünkü tek bir tanesi vardır. Bir sanat eseri neden müzelerde koruma altındadır? Çünkü herkes ona dokunamaz. Sen de aynı şekilde davranmalısın kendi varlığına. Enerjini, zamanını, ilgini her isteyen herkese sunmamalısın. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma bunu kanıtlıyor. Aynı ürün iki gruba sunulmuş. Birine nadir bir fırsat denmiş, diğerine her zaman bulabilirsiniz denmiş. İlk grupta insanlar ürüne çok daha yüksek değer biçmiş. Üstelik tadı, kalitesi, her şeyi aynıydı. Sadece algı değişmişti. Çünkü zihin nadirliği kaliteyle ilişkilendirir. Sen her zaman hazır ve nazırsan, her mesaja hemen cevap veriyorsan, her davete koşuyorsan, her isteğe evet diyorsan, bilinçaltında insanlara şunu öğretiyorsun.
Ben değersizim. Bana bu kadar kolay ulaşabilirsiniz çünkü benim başka işim yok. Ama sen mesafe koyduğunda ne olur biliyor musun? İnsanlar merak etmeye başlar. Neden hemen dönmedi acaba? Neden bu kadar meşgul? Acaba benden daha önemli ne yapıyor? Ve işte o an sen artık bir seçenek değilsin. Sen beklemeye değer biri haline gelirsin. Tabii burada bir denge var. Mesafe insanları reddetmek anlamına gelmez. Mesafe, kendine saygı duymak ve o saygıyı başkalarına da öğretmek demektir. Sen kendi zamanına, enerjine, varlığına değer verdiğinde başkaları da değer vermeye başlar. Jung'un dediği gibi, kendinizi sevmiyorsanız başkalarının sizi sevmesi imkansızdır. Çünkü sevgi saygıdan doğar ve saygı da değerden. Sen kendine değer vermezsen kimse vermez. Ama sen kendine değer verdiğinde, sınırlarını koyduğunda, seçici davrandığında insanlar fark eder ve sana farklı bakmaya başlarlar. Mesafe aynı zamanda gizem yaratır ve gizem çekiciliğin temelidir. Her şeyi açıklayan, her şeyi paylaşan, her şeyi hemen veren insanlar gizem taşımaz. Onları okursun, anlarsın ve geçersin. Ama kendinden bir şeyler saklayan, her şeyini hemen vermeyen, biraz esrarengiz kalan insanlar merak uyandırır. Sen de öyle ol. Her şeyini hemen açma, katmanlarını yavaş yavaş göster. Ve insanlar seni keşfetmeye çalışırken senin değerini anlasınlar. Üçüncü sır. İçsel zenginliğini geliştirmek. Lüksün tanımı nedir gerçekten? Pahalı bir araba mı? Markalı kıyafetler mi? Büyük bir ev mi? Hayır. Lüks bir histir. Lüks, bir şeyin ya da birinin değerli, gelişmiş, tamamlanmış olduğu histir. Etrafındaki zengin insanlara baktığında şunu net bir şekilde görürsün. Para birçok şeyi satın alabilir ama hissiyatı asla. Birçok insan para içinde hissiyattan uzak bir yaşam sürüyor. Sadece dışarıdan bakıldığında iyi gibi görünüyorlar ama içleri boş. Hayatlarında gafletten başka bir şey yok. Senin dışarıda taşıdığın hiçbir şey seni lüks yapmaz ama içinde taşıdığın zenginlik yapar.
Duygusal derinliğin, zihinsel kapasiten, ruhsal olgunluğun. İşte bunlar gerçek lüksü yaratır. Jung'un en önemli kavramlarından biri bireyleşme sürecidir. Bu süreç, kişinin tam potansiyeline ulaşması, gölgesiyle yüzleşmesi, kendi bütünlüğünü bulması demektir. Ve bu tatim kolay bir yol değildir. Çoğu insan yüzeysel kalır. Derin kitaplar okumaz, felsefeyle ilgilenmez, kendi duygularını anlamaya çalışmaz, geçmişiyle yüzleşmez, kendini sorgulamaz. Ve sonra merak eder. Neden insanlar beni sığ buluyor? İçsel zenginlik geliştirmek demek, kendine zaman ayırmak demektir. Okumak, düşünmek, yazmak, meditasyon yapmak, terapi almak, sanat ile ilgilenmek, doğada zaman geçirmek, sessizlikte kalmak. Bunların hepsi seni derinleştirir. Sen derinleştiğinde konuşman değişir. Artık boş muhabbet edemezsin çünkü zihnin daha önemli şeylerle meşguldür. Bakışların değişir. Artık yüzeye değil, derinliklere bakarsın. İnsanları görme şeklin değişir. Maskelerinin arkasını görmeye başlarsın. Ve işte o zaman sen bir lüks olursun. Çünkü seninle olmak bir deneyim haline gelir. Seninle konuşmak sıradan bir sohbet değildir artık. Seninle vakit geçirmek insanları değiştirir, dönüştürür, etkiler. Jung der ki, karanlıkta aydınlatıcı olmayan kişi, başkalarının karanlığında da ışık olamaz. Önce kendin aydınlanmalısın. Kendi içinde bir zenginlik tapınağı inşa etmelisin ki, insanlar oraya girip değişmiş olarak çıksın. Düşün bir an. Seninle vakit geçiren insanlar nasıl hissediyor? Daha iyi mi hissediyorlar, yoksa daha kötü mü? Daha güçlü mü hissediyorlar, yoksa daha zayıf mı? Daha umutlu mu, yoksa daha umutsuz mu? Eğer insanlar seninle vakit geçirdikten sonra daha iyi hissetmiyorsa, içsel zenginliğini geliştirmen gerekiyor demektir. İçsel zenginlik sadece bilgiden ibaret değildir. Duygusal olgunluktan, ruhsal derinlikten, yaşam deneyiminden de oluşur. Sen acılarınla yüzleştiğinde, travmalarını iyileştirdiğinde, gölgenle barıştığında bir derinlik kazanırsın ve bu derinlik seni etkileyici kılar. Jung'un bir başka sözü, İçinizde olmayan şeyi dışarıda bulamazsınız.
Eğer içinde huzur yoksa dışarıda da bulamazsın. Eğer içinde sevgi yoksa dışarıda da bulamazsın. Önce içeride inşa et, sonra dışarı yansır. Dördüncü sır. Dilin zarafeti. Nasıl konuşuyorsun? Dikkat ettin mi hiç? Kelimelerini nasıl seçiyorsun? Cümlelerini nasıl kuruyorsun? Sesinin tonu nasıl? Konuşma hızın nasıl? Konuşurken konuştuklarına dikkat ediyor musun? Yoksa aklına gelen ilk kelimeleri hemen söylüyor musun? Bir insanı değerli kılan en önemli şey konuşmasıdır. Dışarıdan bakıldığında gerçekten elit görünebilirler. Ama konuşmaya başladıklarında 5 dakikada onların ne ne olduğunu hemen çözersin. İşte bu büyük bir gerçektir. Dil sadece iletişim aracı değildir. Dil, senin iç dünyanın dışarıya yansımasıdır. Her kelime bir enerji taşır, her cümle bir frekans yayar ve insanlar bu enerjiyi, bu frekansı hisseder. Lüks insanlar asla acele konuşmaz, asla savunmacı değildir, asla bir şeyi kanıtlamaya çalışmaz. Onlar sayın biçin, ölçülü, derin konuşurlar. Çünkü kendilerinden eminlerdir. Jung'un bir sözü vardır. Söylediğiniz şey değil, nasıl söylediğinizdir önemli olan. Sen aynı cümleyi farklı tonlarla söyleyebilirsin ve her seferinde farklı bir anlam yaratırsın. Şimdi kendini dinle, kendini analiz et. Ne zaman hızlı konuşuyorsun, ne zaman savunmaya geçiyorsun, ne zaman bir şeyi ispatlamaya çalışıyorsun. İşte tam da o anlar senin güvensizliğinin göstergesi. Lüks olmak istiyorsan dilini yavaşlat. Derin nefes al. Düşün. Sonra konuş. Sessizliği doldurma ihtiyacı duyma. Sessizlik de bir cevaptır bazen ve en güçlü cevap. Ayrıca kelime seçimlerine dikkat et. Yapamam yerine, şu an benim için uygun değil de. Mecburum yerine, seçiyorum de. Üzgünüm ama yerine, sadece hayır de. Farkı hissediyor musun? Biri kurban dilini, diğeri egemen dilini konuşuyor. Sen dilinle kimliğini yaratırsın ve kimliğinle de değerini. Eğer sürekli özür diler gibi konuşuyorsan, eğer sürekli izin ister gibi konuşuyorsan, eğer sürekli onaylanmaya muhtaçmış gibi konuşuyorsan, insanlar seni öyle algılar.
Ama sen güçlü, sakin, net konuşursan seni öyle algılarlar. Ayrıca sözcüklerinin arkasında durmayı öğren. Eğer bir şey söylediysen ve birileri tepki gösterdiyse hemen geri adım atma. Savunmaya geçme, sakin kal. Açıkla ama özür dileme. Çünkü özür dilemek zayıflık işaretidir. Seni küçültür, değerini düşürür. Jung'un gölge kavramı burada da devreye girer. Gölge, bastırdığımız, reddettiğimiz, kabul etmediğimiz yönlerimizdir. Ama gölgeyle yüzleştiğinde, onu entegre ettiğinde konuşman daha otantik hale gelir. Artık sahte bir benlik sunmuyorsundur. Gerçek benliğini konuşturuyorsundur ve insanlar bu otantikliği hisseder. Beşinci sır, estetik ve sembolik uyum. Jung der ki, bilinçaltı sembollerle konuşur. İnsanların seni nasıl algıladığını biliyor musun? Kelimelerinle değil, sembollerin üzerinden. Nasıl giyiniyorsun, nasıl yürüyorsun, hangi renkleri seçiyorsun, evinde ne var, sosyal medyanda ne paylaşıyorsun? Bunların hepsi birer sembol ve bu semboller bilinçaltına mesaj gönderir. Dağınık bir görünüm, dağınık bir zihin algısı yaratır. Bakımsız bir dış görünüş, öz saygısızlık algısı yaratır. Tutarsız bir estetik, karmaşık bir kimlik algısı yaratır. Lüks olmak istiyorsan, estetik uyum şart. Bu zengin olmak anlamına gelmez. Bu pahalı şeyler almak anlamına gelmez. Bu, senin kim olduğunla dışarıdan göründüğünün uyum içinde olması anlamına gelir. Eğer sen içten güçlü, derin, sakin bir insansan ama dışarıdan dağınık, aceleyle hazırlanmış, tutarsız görünüyorsan, insanların kafası karışır. Ve karışık olan şeylere değer verilmez. Şimdi kendine sor. Gardırobun seni temsil ediyor mu? Evin senin ruhunu yansıtıyor mu? Sosyal medya profilin gerçek benliğinle uyumlu mu? Eğer cevabın hayırsa değiştirme zamanı geldi. Ama dikkat et. Bu başkalarını etkilemek için değil, bu kendini onurlandırmak için. Sen bir tapınaksın ve her tapınak kutsal bir bakım ister. Sen kendine baktığında, kendini özenle sunduğunda, kendini ciddiyetle aldığında başkaları da alır. Jung'un bir başka sözü, içeride olmayanı dışarıda bulamazsınız.
Önce içeride düzeni sağla, sonra dışarıda kendiliğinden gelir. Estetik sadece görünüşle ilgili değildir. Yaşam tarzınla, alışkanlıklarınla, seçimlerinle de ilgilidir. Nasıl yürüyorsun, nasıl oturuyorsun, nasıl yemek yiyorsun, nasıl konuşuyorsun, bunların hepsi estetik unsurlardır. Lüks bir insan her hareketinde zarafet taşır. Acele etmez, panik yapmaz. Her şeyi bilerek, isteyerek, kasıtlı olarak yapar. Ve bu kasıt, bu niyet, bu farkındalık onu sıradan insanlardan ayırır. İşte karşında ruhunun kapılarını açacak 5 sarsılmaz anahtar özgünel. Arketipini keşfetmek, duygusal mesafeni bir zırh gibi kuşanmak, içsel zenginliğini derinleştirmek, dilinle kendi dünyanı inşa etmek ve hayatında estetik bir uyum yaratmak. Bu anahtarları ustalıkla kullandığında artık bir seçenek değil, nadide bir lüks haline gelirsin. Ancak unutma, bir lüks olmak bedelini ödemeye hazır olmayı gerektirir. Bu yolculuk, konfor alanının bittiği, sıradanlığın güvenli ama boğucu limanından ayrıldığın yerdir. Kalabalık her zaman seni geriye, vasatlığın karanlığına çekmeye çalışacaktır. Normalleş diye fısıldayacaklar. Seni sen yapan o keskin yanlarını törpüle diyecekler. Kim olduğunu sanıyorsun ki diye sorgulayacaklar. Bırak desinler. Onların gürültüsü senin içindeki o derin müziği bastıramaz. Sen artık kim olduğunu ve hangi derinlikten geldiğini biliyorsun. Bu gerçeği artık kimseden özür dilemeden, kendini küçültmeden ve ruhunu daraltmadan vakarla yaşayacaksın. Carl Jung'un o sarsıcı uyarısını hatırla. Kendiniz olmanın ayrıcalığı en yalnız yoldur ama aynı zamanda en değerli yoldur. Bu yalnızlık bir eksiklik değil, ruhun kendi krallığını kurmasıdır. Şimdi bu uyanışı mühürleme vakti. Eğer bu video ruhunda bir kıvılcım yaktıysa ve artık başkalarının beklentilerine göre şekil almayı reddediyorsan, bu taahhüdü dünyaya duyur. Yorumlara şu cümleyi kazı: ben bir seçenek değilim, ben bir lüksüm. Bu sadece bir yorum değil. Bu senin kendi benliğine verdiğin kutsal bir söz, bir niyet ve dönüşüm başlangıcıdır. Bu yolculukta zihnini inşa etmeye devam etmek için kanala abone ol ve topluluğumuza katıl. Ekranda beliren videoya tıklayarak bir sonraki seviyeye geç. Dünya senin gerçek benliğini görmeyi bekliyor. Cesaretini göster ve o yolu yürü. Çünkü sen en iyisini hak ediyorsun.